Kırlangıçlar, büyük habere hazır mısınız bakalım?
Hiç sanmıyorum kuzum.
Lafımı çalma.
Editör adaylarımızın ikinci haberlerin sonuçları düşmeye başladı. Hemen onları da ekrana veriyoruz. İlk sonuçlar Kırlangıçlar takımından geliyor. Haberleri yetmiş iki tık alıyor.
İlkine göre bayağı iyi. İşte bu be.
<laughs> Yani sadece yetmiş iki mi? Amatörler sizi.
Bizim haber gelince habercilik neymiş göreceksiniz.
Sırada aslanların haberi var.
Sıfır mı? Ne sıfır ya? Böyle şey olur mu?
Hocam nasıl sıfır ya?
Hocam bu nasıl sonuç?
Dur bakalım Sarı Prenses. Burada bir yanlışlık var. Hem de büyük bir yanlışlık.
Yo, sonuçlar burada da böyle.
Ver bakayım sen şunu. Evet, burada da böyleymiş. Ama hiç güven vermiyorsun bana çocuk. Al.
Ya hocam kimse yanlışlıkla bile tıklamamış mı? Ne oluyor hocam ya?
Ve Kübra'dan yine bir haber alamıyoruz. E, hiç katılmasaydın Kübra. Son sonuçları da açıklıyorum. Okuldaki gizemli robot kimin haberiyle yıldızlar tamı tamına yüz altmış dört tık alıyor.
Gizemli robot kimin mi? Tonguç. Hemen bakıyorum abi.
Bu...
Demlik.
Nasıl olabilir ya?
Tonguç sessiz ol. Renk verme.
Ne yapacağız?
Beni takip edin.
Hadi bakalım şimdi kaçın tavşan gibi.
Aferin Mars. Tam düşündüğümüz gibi oldu.
Demlik, sen yine mi dışarı çıktın? Bu şişeler ne böyle ya?
Motor yağı şişeleri. Aa, bunlar Sadi abinin bahsettiği yağlar değil mi?
Demlik sen yine neyin peşindesin acaba?
Neyin peşinde olduğuna sonra bakarız. Ya Mars resmen bunun fotoğrafını çekmiş ya. Ya buraya girdiğinde gördüyse?
İşte o zaman biteriz.
Ne yapacağız?
Tonguç, Demliği sıkıca bağla. Ki bir daha dışarı çıkamayacağından emin olalım. Yıldızların haberine de sonra bakacağız.
Ya adımızı vermemişler gerçi.
Robotun bize ait olduğunu Mars sayesinde biliyorlar. Ellerinde başka kanıt var mı diye bakmamız lazım.
Gel bakalım Demno. Seni sıkıca bağlayalım.
Gel Demlik.